Evet arkadaşlar, herkese selam öncelikle. Yorgun göründüğüme bakmayın. Yorgunum. <laughs> Ama size video çekmek için enerjimi topladım ve çok güzel tavsiyeler ve böyle ne bileyim hoşunuza gidebilecek, işinize yarayabilecek şeyler söylemeye çalışacağım. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum çünkü olabildiğince verim alın istiyorum. Kendimi tanıtmıyorum. Merak eden hesaplarıma girsin baksın. Sınava bu kadar bir süre kalmışken ben neler yapıyordum sınav senemde, öğrencilerime neler yaptırıyorum ve çevremde gözlemlediğim yanlış yapılan ve doğru yapılan şeylerden birazcık bahsedeceğim. Çok severseniz part 2'sini de çekerim. Sevmezseniz yine çekebilirim. Bilmiyorum, canımın isteğine bağlı ama ben size birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Öncelikle ben sınava bu zamanlarda YouTube'dan ders çalışma vloglarını izlemeyi bırakmıştım. İnsanlar neler yapıyor, o ne yapmış, bu ne yapmış diye. Çünkü bunlar beni çok strese sokuyordu. İşte birinin çözdüğü bir denemeyi görünce ben onu çözmedim şimdi eksik miyim diye falan düşünüyordum. Ve sanki çözmek zorundaymışım gibi hissediyordum. Bunlar yerine böyle aynı benim yaptığım gibi şu anda da böyle tavsiye veren koçluk sitelerini, koçluk sayfalarını, koç da demeyeyim aslında, hani tavsiye verenleri demeyi tercih ediyordum bunlar yerine. Derece yapmış olanların tavsiyesi benim için daha önemliydi bu noktada. Ve çoğu da şu anda benim de söyleyeceğim üzere şunu söylüyordu. Tabii ki de deneme çözeceksiniz. Yani her gün bir TYT denemesi çözüyordum ben artık çünkü Mayıs'a girildiğinde. Onun dışında tabii ki de AYT konularına odaklanacaksınız, eksiklerinize odaklanacaksınız. Denemelerdeki sorularınızı çok iyi analiz edip yanlışlarınızı, eksiklerinizi, boşlarınızı kapatmaya yönelik bir plan program çıkaracaksınız aslında. Yani dediğim gibi aslında hepsi bundan ibaret, süreç bundan ibaret ama bence herkesin kaçırdığı bir nokta var. O da şu: çevrenize çok odaklanıyorsunuz ki kendinizin eksiğini fark etmiyorsunuz. Yani o ne yapıyormuş, bu ne yapıyormuş derken sen ne durumdasın? Sen neyi biliyorsun? Bunu kaçırıyorsun. Şunu da yapayım. Bu da bunu yapıyor. Ayşe de öyle, Fatma da böyle, Mehmet de öyle derken sen de onların yaptığı gibi yapmaya çalışıyorsun ama bir ucu kaçıyor bir yerden sonra açıkçası. O yüzden önce bir kendinize odaklanın lütfen arkadaşlar. Nerede eksiksiniz? Ne kadar bir konu birikti? Konularınız bittiyse netleriniz ne durumda? Bu netleri en kısa sürede ne kadar arttırabilirsiniz? Kalan zamanda ne kadar arttırabilirsiniz ve arttırmaya yönelik taktikler neler olabilir? Lütfen kendinize böyle bir program çıkartın. Bir örnek verelim. Ben işte Defne kaç net yapıyor olayım TYT'den? TYT'den 85 net yapıyorum. AYT'den 45-50 civarı net yapıyorum ve benim eksiklerim var. Çok net. Hani ben her programımı öğrencilerime çıkarttığımda denemelerde onların yanlışlarını gördüğümüz bir sistemimiz oluyor. Yine o şekilde kendinize bir sistem kurmanız çok iyi olur. O da nasıl oluyor? İşte her denemeden sonra analizini yapıyorsunuz. Her yanlış konuyu yazıyorsunuz ve tabloda sonrasında onlar birikiyor. Bu da sizin işte deneme analiziniz, eksik analiziniz, uzun vadede neyi ne kadar tamamlamışsınız, en çok nerede yanlış yapıyorsunuz görmenizi sağlıyor. Bu sistemde ben kendi yanlışlarımı buldum. Tamam.
10 konunun işte 5'inde %50 seviyesinde bir yanlış yaptığımı fark ettim. Yani 10 denemenin 5'inde bu konu yanlış gelmiş. Ve sonrasında ben de hemen kendime bir çalışma taktiği o haftaya atıyorum fizik çalışacağım günlerde tabii ki zaten rutin olan denemelerime devam ederken üstüne ekstra eksik konularımı da ekliyorum. Yani ben basit makinelerde çok yanlış yapmışım o hafta AYT fizikte. Hemen basit makineler ekliyorum. Ve basit makinelerin sadece yanlış yaptığım kısmını değil, tüm konuyu çalışıyorum. Çünkü orada yanlış yaptıysam, orada bir eksiğim varsa önceki konularda ya da sonraki kısmında da yanlış yapma ihtimalimin yüksek olduğunu düşünürüm. O yüzden tüm konuyu bir tararım. Soru bankası olabilir. Eğer çok eksik olduğumu düşünüyorsam bir konu videosu hızlıca, sonrasında soru çözüm videosu ve sonrasında soru çözüm olarak ilerletip biraz daha fazla zaman ayırırım ama en azından tam ayırdığımı bilirim. Bu sayede netlerimi arttırmış olurum ve sonraki çizelgede basit makinelerden soru geldiyse ikisi yanlış, üçü yanlış gelmeye başlayacak ve sonrasında ben basit makinelerin yüzdesini düşürdüğüm için gidip işte modern fiziğe geçebileceğim gibi düşünebilirsiniz. Böylelikle öncelikli konuyu en çok yanlış yaptığınız olarak belirleyip sonrasında azalta azalta hepsini minimalize edeceksiniz aslında, minimuma indireceksiniz. Böyle bir sistem yapmanız tavsiyem olur. Netlerinizin artışına gerçekten katkısı olacağını düşünüyorum. Eğer bir şey gerçekten çok yanlış yapıyorsam o an hani olmuyor diye düşünüyorsunuz ya, anlamıyorum, yapamıyorum, olmuyor. Bunun tabii ki de gerçekten anlamadığımız konular olduğunu düşünüyorum. Orası apayrı. Ama yeterince efor sarf etmediyseniz, yeterince anlamak için uğraşmadıysanız anlamıyorum kısmı biraz bahaneye kaçıyor açıkçası. O yüzden kendiniz oturup elinizden gelen en maksimum şekilde o konuya çalışın. Ya da Türkçe ise sürekli Türkçe çalışın. Her gün belirli bir saatinizi Türkçe'ye ayırın. Matematik ise her gün belirli bir saatinizi matematiğe ayırın. Geometri ise geometri ki bunu alışkanlık haline edip beyninizde o nöronların sinapslarını arttırın. Yani kendinizi o konuyu görmeye, o soruları çözmeye iyice fokus edin. Mesela ben bitki biyolojisinde çok kötüyüm atıyorum. Bitki biyolojisini ben o zaman otururum MEB'den 5 kere okurum arkadaşlar. MEB'den 5 kere okurum. Hala anlamıyorsam hala <laughs> okurum anlayana kadar, hatırlayana kadar. Mesela Krebs döngüsünü 6 kere tekrar ettiğimi hatırlıyorum. Kitabı eskitmiştim, MEB kitabını. Bir şeyi anlamak için elinizden gelen her türlü çabayı sarf ederseniz ve hala <laughs> anlamıyorsanız, yani onu geçtiyse tekrarınız, ki çok zannetmiyorum. Genelde insan 7. tekrardan sonra öğreniyor. Çok zannetmiyorum. Anlamayacağınız bir konu yoktur. Sadece sizin anlamaktan kaçtığınız konular vardır. Çünkü insan kendisine zor gelen şeyden kaçar. Bu süreçte benim yaptığım bir diğer önemli şey bu zorlukların üstesine gitmek. Eksiklerim niye eksik? Niye kapatamıyorum gibi kendimi sürekli sorgulamaktı. Çünkü kendinizi sorgulamazsanız bir eksiğiniz olduğunu da düşünmezsiniz. Niye yapamadığınızı algılayamazsınız ve bunu kapatacak bir çözüm de bulamazsınız arkadaşlar. Neyi yanlış yaptığınızı sürekli kendinize sorun ve neyi daha iyi yapabileceğinizi de Üretmeye çalışın ve lütfen başkalarının programlarına bağlı kalmayın. Kendi özgün programınıza bağlı kalın. Sizin için en iyi program başkası için çok kötü bir program olabilirken tam tersi de geçerli aynı şekilde. Bu süreçte demek ki öncelikle birinci maddemiz eksiklerimizi belirleyip bunların üzerine yoğunlaşıyoruz. İkinci madde olarak anlamadığınız bir konuyu anlıyorsunuz. Üçüncü, <laughs> yani anlamak için uğraşıyorsunuz. Üçüncü madde olarak sürekli deneme çözüyorsunuz. Her gün Mayıs ayına girdiğinizden itibaren bir TYT denemesi çözmenizi, üstüne AYT branşları eklemenizi öneririm. Dördüncü maddemiz çevrenize odaklanmıyorsunuz ve beşinci maddemiz şu olsun <laughs> bence. En kilit taşı stres yönetimi. Stres yönetimini çok iyi öğrenmeniz lazım. Eğer stresi yönetmeyi bilmiyorsanız sınav anında ne kadar bilgi yüklü olursanız olun o stres sizin bilginizi bir anda hop götürür ve siz sudan çıkmış balık gibi çırpınmaya başlarsınız. O yüzden arkadaşlar derin nefes tekniklerini, onun dışında stres yönetimi tekniklerini çok iyi öğrenmelisiniz. Benim bunun hakkında bir shorts videom var. İki tane stres taktiği kendi kullandığım YouTube Shorts üzerinden izleyebilirsiniz bu videoyu. Yani açıkçası bu 5 maddeye bağlı kalırsanız arkadaşlar önünüze çıkan engelleri daha rahat aşabileceğinizi düşünüyorum. Demek ki bizim olayımız ne? Deneme çözüp analizini iyi yapıp eksikleri belirleyip onlara çalışmak. Yani aşama aşama denemeyi çöz, analizini yap, eksiği belirle, çalış ve bu döngüyü devam ettir. O zaman başaracaksın. Ve lütfen oturup ağlama. Yani ağlayabilirsin tabii ki ama oturup ağlayarak zaman kaybetme. Çünkü oturup ağladığında hiçbir şey kazanmıyorsun. Sadece ağlayarak o anki stresini atmış oluyorsun. Duygularını ifade etmiş oluyorsun. Ama çalışmak için bir motivasyon olsun bu sana. Her başarısızlığın sana ders çalışmak için bir motivasyon olsun derim ben. Çünkü ben öyle yapıyordum. Bir başaramıyorsam onu başarmak için o kadar uğraşıyordum. Bu da hırstır arkadaşlar. O yüzden hırslı olun, savaşın, pes etmeyin ve kendinize inanın. Kendinize inanmazsanız çünkü hedeflerinizi küçültürsünüz ve daha az çalışırsınız. Videonun kapanış <laughs> konuşmasını da yapmış bulunmaktayım. Benim saatim 10 dakikayı gösterirken bu video büyük ihtimalle 7,5-8 dakikaya düşecek. Evet, umarım faydalı olmuştur. Daha fazla teknik, daha fazla konuşma, motivasyon içeriği istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizler için en iyi şekilde içerik üretmeye çalışacağım. Ne kadar yorgun, argın bir şekilde eve gelmiş de olsam sizleri bırakmak istemedim açıkçası bu stresli döneminizde. O yüzden videoyu beğenmeyi ve bana abone olmayı lütfen unutmayın. Size çok öpüyorum. Görüşürüz.